Arkadaşlar 15 gün önce dikmiştim patatesin içine. Güller köklensin diye. Şu kökümüz gül, bu gülün teki pıtlamış. Bakın tutmuş arkadaşlar. Şu gülümüz de pıtlamış. Yani tutmuş daha doğrusu. Tabi ayrıca de patatesimiz de büyümüş ayrıca. Bakayım daha var mı kökünde. Evet, gülün kökü. Patatesin dibinde bakın bir gül daha pıtlamış. Bayağı bir hepsi tutmuş daha doğrusu. Bir de yanında menekşe çıkmış. Demek ki patatesi dikince kökleniyormuş. Ama ayrıca de patatesimiz de büyüyor. Bunlar biraz daha büyüdükten sonra saksısını değiştireceğim. Büyük saksıları alacağım inşallah. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Demek ki patates gülleri ya da asma yaprağı, hangi ağacı köklendirmek istiyorsanız dallarını kırıp köklendirebilirsiniz. Genelde normalde bunu ben kumda deniyordum. Bütün asma olsun, gül olsun dalları dikiyordum mesela. Bir ay içinde kökleniyordu. Demek ki patatesi denemek lazımmış. Şu patates daha duruyor yerinde. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar abone olun. Beğeni tuşuna basın. Hayırlı günler.